Başlarken belirteyim, oyuna dair hiçbir video yok. Bu nedenle videoda ara ara oyunun görsellerini göreceksiniz ve sadece beş adet oyun içi görselimiz var. Yakında çıkacak olan klasik tarzda bir M M O R P G olan World of Titans yakında tam sürümünün tanıtım fragmanını yayınlayacağını duyurdu. Şu ana kadar oyuna dair pek bir şey bilinmiyor ama duyurulacağı haberinden sonra platformlarda hızlı yayılan bir isim oldu. Resmi açıklamada Valendar dünyasının tüm ihtişamını göreceksiniz. Yükselen şehirler, geniş kombat alanları, antik kalıntılar ve hakimiyet için rekabet eden altı güçlü fraksiyon deniyor. Sınıfların aksiyonunu, destansı savaşları, nefes kesici büyüyü ve seçimlerinizle şekillenecek bir dünyanın vaatlerini göreceksiniz deniliyor. Kısacası trailer'da oyun ve hikayeye ilk bakışın yanı sıra çıkış tarihi ve yaklaşan beta erişim fırsatlarını da içereceği söyleniyor. Oyunun bilinenlerini tek tek inceleyeceğiz. Hazırsanız siz videoyu beğenip abone olurken ben de anlatıya geçeyim. Ben Toxican. Hazırsanız başlıyoruz. Oyunun daha önce ne adını, ne sanını, ne de herhangi bir videosunu görmememize rağmen oyun aslında gizliden gizliye geliştirilmiş. Sansanız da öyle değil. Aslında çok fazla revizyona girmiş bir oyun. Bunun detaylarına da ineceğiz. Oyun bir anda adından söz ettirecek bir şekilde çıkış yapacağı söyleniyor. Pek çok şeyin açıklanması beklenen trailer videosu beklenirken bir yandan da tarih geleceği de söyleniyor. Ancak sıkıntı şu ki bir tarih olmasını umduğumuz yerde sadece duyurulacak ibaresi var. Umarım bu da yakın zamanda bir tarihi temsil eder ve çok uzun sürelerde beklemeyiz. World of Titans, Titan Reach'in stüdyo sayfaları ArcheAge Studios tarafından tamamen değiştirildikten sonra Titan Reach'in yerine geçen bir proje olduğu yönünde yoğun spekülasyonlar yapılan bir M M O R P G'dir. Titan Reach'in eski tarz bir M M O R P G olması planlanıyordu. Ancak Kickstarter kampanyası başarısız olunca ve kalan fonlar da tükendiğinde sonunda başarısızlığa uğradı. O zamandan beri oyun bir tür kapalı alfa testine girmiş gibi görünüyor ve devam eden Halloween etkinliği de dahil olmak üzere sürekli güncellemeler alıyor. Ancak beta sürümünün ve tam sürümünün yayınlanma tarihlerinin paylaşıldığı bu açıklama ile daha fazla dikkat çekme olasılığı var. Aslına bakarsanız oyun son yıllarda geliştirme sürecine birden fazla isim ve konsept değişikliği yaşamış ve bu nedenle de geliştirme süreci karmaşık ilerlemiş bir projedir. Yine WoW dünyasına benzer bir dünya ile bizi karşılayacak bir oyun var. Umarım bunun başarılı olduğunu görebiliriz. Oyuna daha önce Kasım iki bin yirmi üç gibi tarihlerde verilmiş olup bu tarih kaçırılmıştı. Platform olarak sadece Steam'den yani P C'den oynayabileceğiniz bir oyun. İlk duyurulduğunda oyun sınıfsız bir sistemle ilerlerken sonradan alınan kararla Necro, Cleric, Asas gibi sınıflara ve Undead veya Orc gibi ırklara da sahip sınıf tabanlı bir sisteme geçtiğini söyleyebiliriz. Valendar dünyasında geçen ve oyuncuların seçimleriyle şekillenen açık dünya yapısını vaat ediyor. Topluluk olarak Steam sayfası mevcut olan oyunun çok üyesi olmasa da bir Discord adresi de bulunuyor. Bu tarz klasik bir M M O R P G seviyorsanız Steam sayfasına giderek hızlı bir şekilde istek Ekleyebilirsiniz. Oyunun yeni videosu ve tarihler geldiğinde bunu sizlerle paylaşacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.